Düz mangal kömürüyle tasarımı çıkardım. Ondan sonra ise dokuz B'ye ana alt yerine çıkardım. Ondan sonra keten yağı ile koyu yastığıma yapıp belirginleştirdim koyu yapacağım yerleri ve detayları H üç H'ye H kalem yeriyle vermeye başladım. Her tek tek çiziyorum. Ondan sonra ise kalem silgiyle birazcık doğallık katması için biraz üstünden geçiyorum. Sonra da T bentiniye birazcık daha doğal bir görüntü vermeye çalışıyorum. Bunu yaparken arada bir su dokunduruyorum. Su daha saçın etkisini daha doğal duymasını sağlıyor. Sonra da cildi yapıyorum. Cildi yaparken ise
Şöyle taramaya yapıp ondan sonra üstten su geçip sonra da terebentin geçiyorum. Şimdi de küryeyi kapatasıya yağ boyaya boyuyorum. Nasıl böyle gözüküyor bilmiyorum şu anda bu. Sonra da birdenbire şöyle sıçratıyorum ediyorum, bir şeyler yapıyorum. Ve ortaya en sonunda bir şeyler çıkıyor işte.